Ah o eski bayramlar, sevginin, saygının en üst düzeyde hissedildiği, şimdiki vatandaşınsa bir hayli özlediği.
Tabii arıyoruz. Şu anda bile yani geldim mesela gurbetten 4 gün oldu, daha iftara çağıran yok. Eski bayramların tadı tabii özleniyor.
Çok, çok özlüyorum valla. 65 yaşındayım ah. Emekliyim. 36 sene çalışmışsın. Bir şey yok.
Neyini özlüyorsunuz eski bayramları?
Hasretim ya, senin gibi konuşuyorduk, onunla konuşuyorduk. Akrabalıklar, derecelikler güzeldi yani. Şimdi onlar kalmadı. 2 yıldan beri kardeşim gelmiyor yanıma, biliyor musun? Neymiş korona bilmem carçı. Hiç aslı astarı yok. Vallahi öyle.
Eski bayramlara, eski günlerimizi inan bugün gelse bilmiyorum da o büyüklerin ayakları kapanacak büyüklerimiz varmış. Ama gittiler. Şimdi hiç düşünüyorum bu zaman nereye gidiyor bilemiyorum.
Özlüyorum tabii. Ailemiz vardı. Çoluğumuz, çocuğumuz, hani anne baba, bacı kardeş çoğuduk. Şimdi tek kaldım. Bitti. Neyi var mı? Sıcaklık vardı. Vatandaş birbirine kaynaşma vardı. Şimdi baba evlada, evlat babaya bakmaz durumda. Yani farkı bu. Çok fark var.
Eski bayramları tabii özlüyoruz. Bir sevgi vardı, bir sevgi vardı. Gelip giden arkadaşlar oluyordu. Amcalar var, elini öpüyordu, <laughs> para veriyordu. Ama şimdi oğlan kızı bile gelip bayramlaşsa bayramlaşıyor. Yoksa yok.
Bolluk vardı. Büyüklerimiz vardı, birbirimize giderdik. Çayımızı içerdik, <laughs> yemeğimizi yerdik. Şimdi kardeş kardeşi tanımıyor yavrum. Kimse kimse bayramına gitmiyor. Niye? Yok. Eskiden olsaydı adam giderdi bayramda, efendime söyleyeyim. Yine şenlik yapardı. Şimdi o da yok. Bitti ya yavrum. Koskoca Türkiye bitti ya.
Mesela ben Erzurum'daki bayramların mezarlıktan indikten sonra, bayram namazdan sonra mezarlık ziyaret edilir. Mezarlıktan indikten sonra büyükler tek tek kimi görürse onu bayram sabahı yemeğe götürür kahvaltıya. O bayram sabahında, Ramazan bayramlarında kuru fasulye, pilav, dolma, bu gibi yemekler, börek, su böreği ikram edilir. Daha sonra çaylar içilir, bayramlaşır, ondan sonra herkes evine dağılırdı. Büyükler böyleydi. Şimdi yok ya, unuttuk bunları ya. Herkes çocuğunu, çocuğu, herkesin evinde bir tane telefon, herkes evin bir köşesinde. Herkes kendine. Artık evlerde sohbet de kalmadı. Hanım televizyon programlarıyla, çocuklar internetten, bilgisayarla, ihtiyarlar da ya bir gazete bulur ya da televizyonun karşısına, haberlerin karşısına geçer, otur başka bir şey.
Nasıl anlatayım eski bayramları? Çok güzeldi yani. Şimdi de güzel oluyor da eski tadı alamıyoruz yani.
Siz?
Aynen öyle. Eski tatları alamıyoruz. Hiçbir Ya eskiden birbirlerine giderlerdi.
Nesini özlüyorsunuz?
Bazı büyüklerin evinde güzelce yemekler yenirdi. Kavurmalar yapılırdı. Ondan sonra yemekler yapılırdı. İlk önce büyükler yerdi. Ondan sonra küçükler otururdu yemeğe. Bayramlaşıp herkes evine giderdi. Şimdi o yok.
Eski bayramlar nerede, şimdiki bayramlar çok farklı. Eskiden bayramlar Arefe gününden bir gün önce mezarlıklar ziyaretine giderdik. Hanımlar ondan sonra bayram geliyor, baklavalar, tatlılar, şekerler. Bayram sabahı oldu muydu çocuklar gelecek, küçük çocuklar komşuların şeker toplarlardı. Ondan sonra bunlar vardı. Bayram namazına sabah giden, bayram namazından gelen, ailenle toplanan bir ufak kahvaltı yapan yaşlı büyüklerimizin ziyaretine gideriz. Ondan sonra hasta ziyaretlerine giderdik. Şimdi onların hiçbiri kalmadı. Bizim kültürümüz değişti. Yeni nesil, yeni gençlikte bu tür bir şey yok. Önceden eğlenmek, gülmek, daha birbirine kaynaşırdık bu bayram ziyaretlerinde. Şimdi herkes bayram oluyor, sabahla evine oturuyor, herkes yatıyor, ötüyor. Yani bir bayramla bir alakası, normal bir gün gibi oluyor. Önceden heyecan vardı, bayram olacak. Ben çok iyi bilirim. Babam rahmetlik bana bir iskarpin ayakkabı aldı. Önceden ayakkabılar şimdi değişik değişik sportif her şey var. O iskarpin ayakkabıyı bayram sabahı giyeceğim diye yastığımın altında sakladığımı bilirim. He. Bir tişört aldım mıydı? Aman sabah tişörtüm büzülmesin diye böyle minderin altında düzlerdik. Ki sabah giyecek, ondan sonra şeker toplamaya gidecek, büyüklerin yanına varacak, el öpecek, harçlık verilir bak. Önceden gelen çocuklara bayram diye sevindirmek için çocuklara harçlık verilirdi. Şimdi bunların hiçbir tanesi yok. Ben eskiki bayramları, ben 50 yaşındayım. Ben çok özlüyorum.
Bundan 25 sene önceki bayramları, 30 sene önceki bayramları ben çok özlüyorum ama şimdi yok.
Eski bayram gelmek için var ya daha da var ya 50 sene, ben bak 60 yaşına gittim, 70 yaşına gittim, daha da 70 sene yaşamam lazım kızım. Eskide hatır vardı, gönül vardı. Konu vardı, komşu vardı. Efendim, hangi senin gibi evlatlarım tamam mı? Sevgi saygıyla karşılardı. Şimdi var mı bir şey? Yok kızım. Usandık bıktı. Şu para şimdi baş 3 liraya bak İstanbul'da çalışırdım buraya. Yol paramı ederdim efendim, her şeyi ederdim, hediyemi alırdım. 15 gün kalırdım bak Kayseri'de tekrar o parayla giderdim. Şimdi para alıyor, markete giriyor, gücümüz yetmiyor yanım, tamam mı? Alacağımızı alamıyor. Onu şey diyor. Kontür davasını çal. Geçen hafta 43'e aldım bak şimdi girdim 50 lira diyor bak. Ya bir haftada 10 lira 10 lira artar mı ya? Usandık bıktık yanım. Allah sonumuzu hayretsin, başka ne diyeyim kızım.
Eski bayramda da öksüzlük ne bir şey anlamadım. Bu bayramda bir şey anlıyorum. Şimdiki bayramlardan. Çocuklarımı özlüyorum. Çocuklarım Hollanda'da. Bir ona çok üzülüyorum. Yoksa
Ziyaretinize gelebiliyorlar mı arada sırada?
gelebiliyorlar. Yazın geliyorlar.
Bu bayramda gelecekler mi?
Gelmeyecekler. Ha, bayramda ararlarsa ona da sevinirim. Telefon ederlerse. Bir kızım bir tane sana benziyor. Demin diyorum. Benim kızıma benziyor bu dedim.
Şey değil mi?
16 yaşında.
Evet.
Bayram planımız böyle.
Eski bayramlar nerede? Şimdiki bayramlar bir oyuncak ya. İnan ki oyuncak, onu düşündü müydü? Biz bayramda böyle büyüklerimizin yanına giderek, yemeğimizi alarak, soframızı alarak giderek, orada yemeğimizi yerik, büyüklerin ellerini öperek. Yok ya, şimdi mümkün değil ya.
Köy bayramları öyleydi.
Ben 75 yaşındayım, ben böyle hiç görmedim ya. İnan görmedim ya. Bu bayramları ara diyorlar ya.
Şimdi bayramlar mesai bile millet birbirine gidip gelmiyor.
Şimdi yok mesela derdi. Ya şimdi kim vurdu ya kim ya? O büyük yok küçük yok atın kızım ya.
Öyle öyle çoğu öyle.
Vallahi yok la.
Bayrama vardıktan sonra cebimize harçlık verirlerdi, çok sevinirdik. Şimdi gelecek torunlara biz harçlık da veremeyeceğiz. Çünkü aldığımız belli, verdiğimiz belli. Sıkıntı içinde yaşıyoruz yani.
Vallahi ben eski bayramda görmedim. Benim anam da yok, babam da yok. Eski bayramı da bilmem. Pek bilmiyorum yani eski bayramın nasıl olduğunu. O zaman bir insanlara saygı vardı, sevgi vardı. Büyükleri ziyarete giderdik. Onların yanlarına gider ellerini öperdik, şeker alırdık. Şimdi öyle adet yok.
Vallahi eski bayramlarda işte aile bir aradaydı. Şimdi geçmişin hep çoluk çocuk dağıldı. Ayrı yuva kurdular. Hepsinin çoluğu çocuğu var. Herkesin kendine göre bir sorunu var. Eski samimiyet pek kalmadı ama ne yapacaksın? Yapacak bir şey yok.